Evet, Suriye'de işler gittikçe karmaşıklaşıyor derken aslında garip de bir olay yaşandı. O da şu, 2 gün önce ilk olayların başladığı zaman, yani Süveyda'da Dürziler ayaklanmış, Arap aşiretlerle çatışıyor. Orada kan dökülüyor. Tabii ki İsrail uçakları bombalıyor. Bir taraftan da son dakika haberi olarak akşam saatlerinde saat 7-8 gibiydi. PYD'ye bağlı işte silahlı militanlar Amerikan araçlarına binerek Rakka yönüne doğru gittiğine dair bir haberler yayılmıştı. Ben size zaten videoda yayınladım. Ve dedim ki işler gittikçe karışıyor. Çünkü bir gün önce işte o hem PYD'nin başındaki işte Salim Müslim, diğer tarafta da Mazlum Abdi, SDG'nin başında işte komutan dedikleri sözde bir açıklama yapmıştı ve dedi ki biz asla hani şu anki hükümete dahil olmayız, yani entegre olmayız, silah bırakmayız, bölgemizi de bırakmayız. Yani açıkçası biz burada özerkliği çoktan ilan ettik diye adeta bir meydan okuma yaşanmıştı. Fakat daha sonra garip bir şeyler oldu. O konvoy Dürzilerin çatıştığı alana gidecekti. Yaklaşık 80 araçlık Amerikan araçlarıyla dolu, Amerikan araçları, Amerikan zırhlıları, Amerikan taşıyıcı kamyonları, yaklaşık 600-700'ün üzerinde militandan söz ediliyor arkadaşlar. Ve hepsi silahlı ve ellerinde işte Stinger'lara kadar her şeyin olduğu, yani çok donanımlı bir grup harekete geçti. Fakat sonra ne olduysa Rakka'ya ulaşmadan konvoy durdu. Sonra bir daha haber alamadık. Yani daha doğrusu geri mi döndü? Durdu mu? İmha mı edildiler? Bilemedik. O an bilemedik. Oysa olay şimdi ortaya çıktı. Daha doğrusu dün bir generalimizin, emekli bir generalin dillendirdiği, benim de bir takım bilgi kaynaklarıma ulaşmaya çalıştığım bir olay ortaya çıktı. Şimdi generalimizin söylediği şuydu, emekli general kendisi bir ana akım medyada söyledi. Dedi ki o konvoy Rakka'ya giderken işte Türk SİHA'ları tarafından imha edildiği için, çok sayıda kayıp verdikleri için geri dönmek, daha doğrusu kaçmak zorunda kaldılar anlamında büyük de kayıp verdiler diyor. Arabalardan falan birçoğu hasar almış, orada patlamış zaten. Şimdi olayın detaylarına inmek için ben de kendi kaynaklarımı zorladım arkadaşlar. Açık kaynak değil bunlar, açık istihbarat kaynağı değil. Bilgi kaynağımı kullandım. Bir görüntü de var elimde. Onu da yayınlayayım. Dediğim gibi bu tür kaynaklardan gelenler resmi açıklama olmadığı için öyle bakmanız lazım. Ama olay doğru. Olayın daha da özeti şu. Kendi kaynaklarımdan, yani bunlar Aldığım bilgi çok ilginç. Bakın olay nasıl olmuş? Ben size önce onu anlatayım. Onun için hani daha sonra konuşalım. Bir gün önce Süveyde'de meydana gelen olaylardan bir gün önce MİT, bu PYD ve PKK'nın başındaki isimler zaten takipte ama bu sefer yakın takibe, dinlemeye dalmışlar. Yani orası biliyorsunuz normal hani telefon dinlemesi falan değil. Hem uydulardan hem işte Türk elektronik sistemlerinin devreye sokulduğu bir uygulama başlamış ve buna göre bir gün önce Mazlum Abdi'ye İsrail'den bir telefon geliyor arkadaşlar. Bir konuşma yapılıyor ve bu konuşma sonrası Mazlum Abdi ertesi gün için işte o militanlarına hazır olun emri veriyor. Rakka'ya doğru yola gideceğiz diyor. Ertesi gün oluyor. Ertesi gün de bu El Hicri denen Dürzilerin adamıyla gündüz gene bir konuşma gerçekleşiyor aralarında ve daha sonra bu telefon kapandıktan sonra hareketlenme gündüz saatinde başlıyor. Yani silahlar depolardan çıkartılıyor, şu oluyor, bu oluyor, işte araçlar geliyor, diziliyor böyle sıra sıra. Fakat şey yok, gündüz saatinde hiçbir hareket yok. Geceyi bekliyorlar. Geceyi bekleme sebepleri de tabii ki uydulardan görünmemek amacıyla, ışıklar yanmıyor çünkü araçların ışıklarını da yakmıyorlar. Ve dolayısıyla hani daha görünmezlik sağlıyor onlara. Yani onlara öyle düşünüyorlardı ama tabii ki büyük bir yanılgı içine girdiler. Peki bunlar nereye doğru gidecekti? Bunlar evet Rakka'ya doğru giderken aslında Rakka, bakın bize anlatılanların dışında Rakka'da şu an 4 tane Amerikan üssü var. Yani bunlar işte Cezre, Ayn İsa, Tabka bölgeleri, bir de orada bir havaalanı var Amerika'ya bağlı, CENTCOM'a bağlı Havil Hava üssü var. Yani Havil Hava bölgesinde bir Amerikan üssü var. Orada da işte uçaklar inip kalkıyor. Bu Rakka'ya doğru gitmeye çalışan militanlar aslında Amerika'nın, bu Rakka'nın işte yakınında bulunan Havil Hava üssünde toplanmaya, üssünün yakınında toplanmaya başlıyorlar. Hem Rakka'da bulunanlar, biliyorsunuz Rakka'daki PKK'lılar orayı boşaltmadılar. Sadece aşiretlerle çatışınca, aşiretler Rakka'nın içinde onları istemiyoruz deyince Rakka'nın dışındaki kendi yerlerine döndüler. Orada hala bölgeleri var. Silahlı elemanları var. Onlarla birleşmek amacıyla bu işte Haseke ve Deir Zor'dan toplanan bu militan grubu oraya doğru yola çıkıyor. Amerikan üssü yakında toplanmalarının sebebi zaten kendi üsleri oraya yakın. Daha önce de Türkiye'nin yaşadığı gibi Türkiye bir oraya saldırı düzenlerse herhangi bir şekilde hani SİHA'larla falan, Amerikan üssünün çok yakınında olduğu için Amerikan üssü de riske giriyor ve dolayısıyla Amerika Türkiye karşı karşıya geliyordu. Bu uyanıklığı yaparak Orada tekrar toplanıp hem Türkiye'yi bir şekilde elimine etmek, devre dışı bırakmak, hem de direkt oradan sürekli Süveyda'ya doğru yola çıkmak amacını güdüyorlardı. Fakat şöyle bir şey oldu. Takipte olduklarını bilmiyorlar ve bu sefer 2025 yılında devreye giren Anka 3, şimdiye kadar hiç kullanılmadı o. Anka 2, Ankaları falan hep gördük. Onlar genelde hani izleme, evet Anka'nın aynı zamanda imha etme yeteneği vardı. Ötekilerin bu tamamen Amerikan B-2 uçağı tipinde yapılmış ve görünmezlik oranı çok düşük olan bir SİHA, yani Anka 3. Yani şu an dünyanın en gelişmiş SİHA'ları arasında gösteriliyor. Radara yakalanmıyor. Yani görünürlük oranı çok gelişmiş radarlarda dünyada 5 ülkede olan sistem, Türkiye'de de var o. Hani F-35'leri falan yakalayan bir sistem var ya, B-2'lerin. O tür şey 5 ülke var. Onun dışında başka ülke yok. Fakat Amerika'nın orada böyle sistemleri olmadığı için Amerikan radarları da göremiyor. Çevre ülkelerden de görünmüyor. 40 bin fite kadar yükseliyor. Verilen bilgi şu arkadaşlar. 3 tane Anka 3 havalanıyor. Yani kasıtlı olarak mı hani 3-3 rakamı kullanıldı onu bilmiyorum. Yani sembolik olarak mı kullanıldı? 40 bin fit üzerinden uçuyorlar. Adım adım bunları takip ediyorlar. Onların gece görüş yeteneği de var. Termal özellikleri var. Kızıl ötesi özellikleri var. Yani 40 bin fitten rahatlıkla hepsini takip ediyorlar. Ve tam işte Rakka'ya girmeden evvel eğer Amerikan üssünün oraya girse büyük olasılıkla bombalayamayacaklardı. Rakka'nın işte yarı istikametinden sonra, yani Haseke ve Deir Zor'dan hareket ediyorlar. Rakka'ya varmadan, yani daha bir yaklaşık 10-12 kilometre kala Ankalar devreye giriyor. Ardı ardına bizim Aselsan yapımı akıllı füzelerle noktasal olarak vuruluyorlar. Noktasal olarak vuruluyorlar dediğime bakmayın. O işte sürü biçimde, seri biçimde giden o zırhlı araçların yaklaşık yarısı yok ediliyor. İçindekilerle birlikte çok büyük kayıpları olduğu söyleniyor. Yani bir kaynağa göre 90'ın üzerinde ölüleri var. Bir kaynağa göre işte 60, bilemiyoruz ne kadar olduğunu. Artık bunu da biz öğrenemeyeceğiz sanırım. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti bu konuda açıklama yapmadı. Çünkü verilen bilgi, hani alınan bilgi ya da o seyredilen bilgi hangi ülkeye ait olduğu belli olmayan SİHA'lar şeklinde geçiyor. Onu söyleyelim. Irak'ta da benzeri bir şeyler oluyor. Yani SİHA'ların hani kontrol, nereden kontrol edildiğini bulamamışlar. Bu da bulunamayanlardan biri, zaten görünmezlik özelliği var.
Evet, böylelikle PYD çok büyük kayıp veriyor ya da SDG. Mazlum Abdi aranıyor ve diyor ki Mazlum Abdi aksi takdirde hani geri dönün, aksi takdirde hepimiz hani sıkıntıya gireceksiniz. Yani belli ki hepsi artık oradan sağa dönemeyecek şeklinde. Amerika'dan yardım isteniyor oradan. CENTCOM komutanı aranıyor. CENTCOM komutanı da bu şartlar altında bir şey yapamam diyor. Bakın bu olayı aslında organize eden ve bizim üssün çevresinde toplanan, hani toplanma şeyini, emrini de veren, dolaylı olarak söyleyeyim, dolaylı olarak CENTCOM komutanı. Yani Amerika'nın, hani derin Amerika'nın Orta Doğu'daki temsilcisi ve Türkiye aleyhine çalışan bu CENTCOM'un başındaki kişi ve kişiler. Yani kim olduğunun önemi yok. CENTCOM baş başına Türkiye aleyhine çalışan bir saldırı grubu. Onlar istiyorlar. Hani korumamız altında olursunuz ama oraya gelene kadar karışamayız diyorlar. Ve dolayısıyla Türk işte Milli İstihbarat'ın hani şeyiyle birlikte, katkısıyla birlikte Genelkurmay nerede vurulacağını hesaplamış. Sonuçta emir veriliyor ve vuruluyor. Bunlar vuruluyor. Eğer CENTCOM'a gitmiş olsalardı, onu söyleyelim, yani o bölgeye, daha doğrusu o Havil Hava denen Amerikan üssünün oraya, Türkiye orayı vuramayacaktı. Oradan Süveyde'ye doğru yola çıkacaklardı. İşte sıkıntı başlayacaktı. Çünkü buradaki amaç oradaki Arap aşiretlerini vurmaktı. Çünkü bir gecelik olayda hem Dürziler kalkışmış, kendine ait bir işte özerk bölge ilan etmişler. Orayı hala ediyorlar. Yani barış marış yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Diğer taraftan Arap aşiretleri çok fazla sayıdalar. Onlar çok güçlüler. Siz bakmayın arkadaşlar. Mesela Rakka'da Özgür Suriye Ordusu, hani Türkiye'nin desteklediği Milli Suriye Ordusu'na dönüştü ya. Onlar savaşmadı PKK ile. PKK ile aşiretler savaştı. Onları şehrin dışına attılar. Yani onlar pes etti. Tamam, şehrin dışına çıkıyoruz, işte güvenliği müvenliği biz sağlamıyoruz dedikten sonra orada işte Arap aşiretleri daha sonra şeye devrettiler güvenliği. Şam hükümetine. Onların görevli polisleri yapıyor yani Arap aşiretlerinden. Fakat dışarıda şey duruyor. O PYD üsleri duruyor. Yani açıkta bir yerde duruyor. Tam şeye yakın. Bu Amerikan üssüne yakın. Dolayısıyla büyük bir bela kolaylıkla atlatıldı. Amaçları şuydu. Orada Dürziler ayaklanmışken biz de bu fırsatla birlikte zaten bir gün önce hem Türkiye'ye meydan okurcasına iki isim birden, hem işte Müslim Salih hem de bu Mazlum Abdi, biz dedi asla silahları teslim etmeyiz, asla bu bölgeyi bırakmayız ve dolayısıyla biz burada bir özerk bölge istiyoruz demişlerdi. Dolayısıyla oradaki olay netleşecekti. Yani Suriye büyük bir şeyden döndü, böyle ipin ucundan derler ya, gerçekten sınırdan geri döndü. Peki o gece başka neler oldu? Tabii Arap aşiretleri, hani şu an biz anlatılan ilk başta yani sizlere başka türlü anlatıldı. Arap aşiretlerinin güçleri çok fazla arkadaşlar orada ve Türk devletiyle devamlı iletişim halindeler. Şu anda Ürdün, Suudi Arabistan, bakın Suudi Arabistan, Ürdün, Irak, ondan sonra Lübnan. Buradaki aşiretler şu an birleşmiş durumda ve çok fazla sayıdalar. Yani Suriye'nin içinde 14 milyon, diğerlerini bilmiyorum sayılarını. Çok yüklü sayıda Arap aşireti var. Yani şeyleri var, elemanları ve bunlar ağır silahlara sahip. Yani hani sıradan aşiretler hadi hurra gidelim köylüler değil. Eğitilmişler bir şekilde, eğitmişler. Yani savaş bölgesi yıllardır savaştıkları için ya bir devlet tarafından da eğitilmiş de olabilirler. Dolayısıyla onlar da şu an hani bir şekilde savaşlarını sürdürüyorlar. Olay Suriye'nin, hani Suriye hükümetinin denetiminden çıkmış durumda. Çünkü aşiretler çok sert davranıyor ve diyorlar ki bura bizim toprağımız. 2 gündür açıklama yapıyorlar. Ve PYD'de ve SDG'de çok sert. Bugün bir açıklama yapıldı. Dediler ki asla ve asla buranın bölünmesini kabul etmiyoruz. Ne Dürzilerin ne de işte orada kurulacak bir Kürdistan'ın. Dolayısıyla burası hani ne derler böyle bir şeye döndü. Artık güçler savaşına döndü. Bu güçler savaşında sessiz kalan şu an Amerika ortadan gidiyor. İşte diyor ki Ahmet Şara'ya hani sen gücünü göster ama el altından da İsrail'e yol veriliyor. Fakat İsrail şu 2 gündür hava akını yapamıyor. Çünkü işte biraz önce söylediğim olayda o PYD'nin tahrip edilmesi ve daha sonra Arap aşiretleri üzerindeki Türkiye'nin etkisi, diğer taraftan da hani bir gizli görüşmeler yapıldı ve Türkiye'nin tavrının o uçaklar girip bombalamaya devam ettiği takdirde Türkiye'nin de müdahale edeceği yönünde çok sert bir şey verildiği, hani oraya bildirge verildiği, nota demeyelim de hani kan değil, bir bildirim gönderdi. Bunun üzerine İsrail'in uçaklarla bombalama şeyinden vazgeçtiği anlatılıyor. Ama İsrail bu. Ne zaman ne çılgınlık yapacağını bilemeyiz. Fakat o günkü olay PYD ile SDG'yi korkutmuş görünüyor. O korkuyla dün Amerika'ya gitti. Mazlum Abdi adeta yalvarırcasına yardım istedi. Sonucu bilmiyoruz. Tom Barrack'ın açıklamaları yüzeysel, bizi tatmin etmez. Türkiye'yi tatmin etmek için yüzeysel bir takım şeyler uydurduğunu düşünüyorum. Trump'ın artık ipleri iyice elinden kaçırdığını, Amerika'yı kontrol edemez hale geldiğini, derin Amerika'nın Trump'ı çok aciz durumlara düşürdüğünü de görüyoruz. Maalesef her yer kendi başına hareket eden bir kaos ortamına dönüştü. Bu işin gidişi nereye derseniz son bölümde onu söyleyeyim. Bu iş İsrail-Türkiye savaşına doğru yavaş yavaş evriliyor ama şimdi zamanı değil. Sanırım biraz zaman gerekiyor. O zaman süresince de işte bir takım Türkiye'nin kendine göre şeyleri var. Bir takım gidermesi gereken olaylar var. Yani Türkiye içinde ve Türkiye'deki silah sanayi ile ilgili. Onlar tamamlandıktan sonra büyük olasılıkla İsrail'in korktuğu şey başına gelecek. Ya da aşiretlerin, orada Arap aşiretlerinin tek parça Suriye isteğine uyarak geri çekilecek ama o durumda da kendisini sürekli tehdit altında hissedecek olan bir İsrail'in rahat yaşaması mümkün değil. İsrail'i zor günleri bekliyor.